Abi ne olur bu seriyi hiç bitirme.
Tanıdık geldi mi? Abiler kedim kaçtı da. Kedimi gördünüz mü? Burada evi terk etti.
Ben daha yeni geldim.
Beyaz beyaz olan mı?
Evet.
Demin buralarda bir beyaz vardı ya.
Buna benziyor muydu?
Yok yok,
Ona benzemiyor.
Böyle değil miydi?
Yok, öyle değil.
Ay bunun adı lavuk. Lavuk diye bağırsak duyar mı? Lavuk.
Lavuk ne ya?
Peki siz de yapsanız oluyor mu? Bağırabilir misiniz yani? Lavuk. Ahmet Yılmaz. Ahmet Yılmaz diye bu da dün evi terk etti. Kedi kumuna ben sıçtım diye.
Kedi kumuna sıçmanız hiç hoş olmamış.
Bunu görürsen abi polisi arar mısın?
Ya şuraya baksana, şuralarda var kediler bak. Şuralarda kediler var. Belki oralara gidebilir bak oralara.
Ahmet Yılmaz. Tamam abi ya, ben bunu bir araştıracağım. İstiyorsan sende kalsın.
Yok ben ne yapayım?
Oraya yapıştı.
Bunu istiyorsan torununa ver.
Yok ben torunun kedisi var evde bak.
Kedisi var mı?
Var var.
Lavuk. Lavuk. Bulmaya çalışacağım onu.
Lavuğu bulmak için Bayburt'tan 2 tır yola çıktık, elbet bulacağız.
Çabuk gelin.